Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Mutlu, huzurlu, bereketli, muhteşem bir gün geçirmeniz dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum. Sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. Yine Patrones'in biliyorsunuz biz dergilerini satmaya başlamıştık. Ve yine bugün birbirinden farklı ürünler de geldi. Onların sadece küçük bir tanıtım videosunu çekmek istedim. Şöyle Nisan sayısı, Mayıs sayısı, Haziran sayısı. Bunda iki tane dergi var sevgili takipçilerim. Sofra dergisi de var. Yine Haziran'ın özel sayısı var burada. Bu farklı. Bu 110 TL, diğerleri 89 TL. Bu biraz daha böyle özel, birbirinden farklı, tam 184 boyutta farklı farklı kalıp var bunda. 60 tane de farklı model var. Şu özel sayı fiyat 110 TL. Bunu ben açtım, göstereceğim size. Gerçekten çok şık modeller var. Hepsi öyle birbirinden güzel modellerle dolu. Bu da Temmuz sayısı. Bu da yeni geldi sevgili takipçilerim. Bu da 89 TL. Sadece şu özel sayısı 110 TL. Bunda yine uçuş uçuş elbiseler var. Şık bluzlar var. Yine üstler var. Son moda pantolonlar var. Gündüz ve gece kombinleri var. Dediğim gibi 60 tane farklı model var ve 38 ile 48 beden aralığında kendi bedeninize göre hem küçük beden var hem de büyük beden, istediğiniz tarzda bedeninize göre ürünler dikebilirsiniz. Burada yine mango gömlek var. Yine mango etek, çok şık gerçekten bunlar. Şık ve güzel pantolonlar, etekler, kombinler. Böyle hızlı hızlı içindeki modelleri şöyle göstermek istiyorum. Bu özel sayıda çok şık ürünler var. Gerçekten bayıldım. Diğerlerini açmadım ama bunu açıp özellikle tanıtmak istedim. Birbirinden farklı gömlekler, bluzlar, pantolonlar, yazlık kombinler. Şu bol paça pantolonlar yine çok güzel ve şık. Yine çok güzel bluzlar var. Yani yazlık çok rahat modeller var sevgili takipçilerim. Bu özel sayı 110 TL. Diğer dergiler 89 TL. Şöyle rengarenk yazlık. Birbirinden güzel modellerle dolu. Bu özel sayıyı kesinlikle kaçırmayın diyorum. Mağazamıza satışa sunuldu. Yine keten bluz çok şık olmuş. Bermuda bir şortla beraber kombin yapılmış. Yine rahat modeller çok var bunda. Siz kendi modelinize beğendiğiniz modellerden böyle kalıplarından çıkartıp dikebilirsiniz. Yine günlük harika kombinlerle dolu. Böyle çok rahat pantolonlar, bluzlar, gömlekler, elbiseler, etekler. Özel sayı gerçekten muhteşem. Yine kargo pantolonlar var.
İçinde olan modeller özel sayının böyle size uygun bir şey bulacaksınızdır. Çünkü gerçekten çok rahat ve güzel modellerle dolu sevgili takipçilerim. Askılı üstler, smokin ceketler, dar pantolonlar, beyaz palto tarzında yapılan bir ürün. Bu isterseniz siz bunu yazlık ince kumaştan yazlık yapabilirsiniz. Yine şu elbiseler de çok şık ve güzel. Şu içindeki modeller. Yine kullanılışı çok rahat bunların. Bu özel sayıda bir de şey var. Şöyle göstermek isterim. Salan dergisi var. Dekorasyon dergisi var sevgili takipçilerim. Bu özel sayının fiyatı 110 TL. Diğer ürünler, diğer sayılar sadece 89 TL. Yine bunlarda da farklı farklı ürünler mevcut. Eylül Kumaş'ta satışa sunuldu. Herkese Eylül Kumaş'a bekliyoruz. Şimdiden hayırlı günler diliyorum.